Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün canlı yayındaydık hep beraber. Canlı yayında olunca da yine benden soru cevap videosu istediler. Ben de canlı yayından soruları aldım. Bir sürü soru var ve harika sorular var gerçekten. Ben de bunları hemen cevaplamak istiyorum. Böyle bir deftere yazdım arkadaşlar. Şimdiden videomuzu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. O zaman hazırsanız artık videomuza başlayalım. Ama lütfen beğenin, olur mu? <clears throat> Evet arkadaşlar. Öncelikle Tuco sormuş. <clears throat> Türkiye'ye gidince açılacak mıyım arkadaşlar? Yani Pakistan'da hep her zaman size söylüyorum arkadaşlar, yöresel olarak şal takıyorum diye. Ama bir taraftan da benim kendi kalbim çok ısındı şal takmaya. Yani hep söylüyorum, çok alıştım diyorum. Neredeyse uyurken bile yani kafama şal alıp uyuyorum. Benim için problem olmuyor diyorum. Ama niyet edip kapanmak Allah rızası için o tam başka bir şey yani. Bunu yöresel olarak kafama alıp çıkartmak o başka bir şey. Eğer dediğim gibi eğer falan onu bırakın da yani ben arkadaşlar bir şey düşünüyorum. Tam da sizin bu sorduğunuz gibi. Türkiye'ye gidince arkadaşlar eğer Rabbim nasip kısmet ederse Türkiye'ye gidebilirsem tamamen kapanmayı düşünüyorum. Ama ileride zamanda ne olur ne olmaz onu bilmiyorum. Ama benim düşüncem bu tarz. Yani böyle düşünüyorum. Musa sormuş. Pakistan'da Türk arkadaşların var mı Neslihan? Pakistan'da Türk arkadaşlarım var. Arada sırada onlarla beraber konuşuyorum. Gidiyoruz, aynı ortama da giriyoruz arada sırada. Ve Pakistan arkadaşlarım da var, Türkçe bilen arkadaşlar. Onlar da çok güzel Türkçe konuşuyorlar. Arada sırada onlarla da dediğim gibi aynı ortama giriyoruz, bulaşıyoruz falan. Sadece size göstermemişimdir ama özel hayatımda var arkadaşlarım. Pakistan'da Pakistan arkadaşlarım da var. Komşularım da var. Var da var yani. Evet. Ebru Elveren sormuş. Türkiye'de hangi şehirde yaşamak istersin Neslihan? Türkiye'ye gelince öncelikle daha böyle ucuz, daha böyle güvenli bir şehir olsun isterim. Aslında Edirne küçük ama Edirne de çok pahalı arkadaşlar. Özellikle böyle küçük yerlerde iş bulma imkanınız çok az oluyor. Ben kendi ailemden biliyorum. Onların sıkıntılarından vesaire biliyorum arkadaşlar. Yani Türkiye'ye gelince Mesela Balıkesir olabilir. Çok uzak falan demeyin. Balıkesir olabilir. Ondan sonra Konya olabilir arkadaşlar. Bu gibi şehirlerde oturmak istiyorum. Yani benim aklımda bu gibi şehirler var. Ama en çok İstanbul'u istiyorum. Aslında İstanbul çok kocaman bir şehir. Yani İstanbul'un nüfusu artık o kadar fazlalaştı ki çünkü yani turistler vesaire işte başka ülkelerden bir sürü insan geliyor ama İstanbul çok güzel bir yer. Yani gerçekten İstanbul'da insan bırakmak istemiyor. Böyle arada sırada Facebook'ta falan takılırken görüyorum, hep özlüyorum. İstanbul'da istiyorum ama İstanbul çok pahalı arkadaşlar. Bir de İstanbul çok karışık bir hale geldi. O yüzden böyle güzel bir denizi olan bir yer olsun isterim. Balıkesir, Konya olabilir. Antalya olabilir arkadaşlar. Ya da Van vesaire olabilir arkadaşlar. Böyle şeyler olabilir. Ama Edirne'de kalmayı, Edirne'de oturmayı düşünmüyorum. Evet, Merve sormuş. Hayalimdeki meslek. Hayalindeki meslek nedir Neslihan? Vallahi hep söylüyorum. Aslında bu soru bana daha önce de sorulmuştu. Hayalimdeki meslek benim arkadaşlar. Küçüklüğümden beri hep Türkçe öğretmeni olmak isterdim. Eğer bana bir şans verilse, deseler ki Neslihan hangi mesleği seçiyorsun? Türkçe öğretmeni seçerim, öğretmenliğini seçerim. Çünkü küçüklüğümden beri hayalimde olan bir şey. O yüzden Türkçe öğretmenliğini seçerdim. Züleyha sormuş. Türkiye'ye gidince ailen ile mi yaşayacaksın Neslihan? Senin için zor olmayacak mı? Valla Züleyha'cığım, Türkiye'ye gidince Allah nasip kısmet ederse, tabii ki de nasip kısmet çok önemli. Türkiye'ye gidince ailemle bir süre yaşamayı düşünüyorum. Çünkü hem benim ekonomik özgürlüğümden dolayı olabilir. Çünkü ben oraya gidince hemen ev kuramam, yapamam, edemem. Bir süre ailemle de hasret gidermiş olurum. O yüzden aynı evde bir süre olsa mesela bir iki ay boyunca yaşamak isterim tabii ki de. İyice onlar benden bıksın isterim tekrardan. Ben onlardan biraz şey yapayım isterim. Yani birbirimize doyalım isterim. Doyduktan sonra tabii ki de ayrı evlere çıkabilirim. Ama bakacağız yani, dediğim gibi daha Türkiye'ye gitme şeyi yok, haberi yok mesela, daha bir şey gelişmedi. Ama asla ve asla ailemle beraber yaşamak istemem. Çünkü çok zor oluyor yani, ben bunu buradaki ailelerden biliyorum diyeyim size. Öyle diyeyim ama dediğim gibi annem ve babam bana gelsin isterim, kalsın isterim ama aynı evde yaşamak arkadaşlar problemleri sanki arttırıyor gibi.
Evet. <laughs> Mitan sormuş. Hayatında en çok silmek istediğin bir anı. Valla Mitancım, bu soruyu size çok ama çok böyle samimi bir şekilde cevaplayacağım. Şimdi biraz utanıyorum ama geçmiş gitmiş bir gün sonuçta. Arkadaşlar bu soruyu <laughs> cevaplayacağım ve siz de şaşıracaksınız. Ben arkadaşlar okula gittiğim zamanlarda, yani okuduğum zamanlarda 11-12 yaşlarında falan bir olay yaşadım okulda. Çok kötüydü benim için. O zamanlar arkadaşlar biz bitlenmiştik okuldan. Annem işte sürekli ilaç yapıyor, şey yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor ama yani sirke var saçımızda, bit var, yani bitmek bilmiyor. Bir gün okulda ders çalışıyoruz. Yani daha doğrusu dersteyiz zaten. Öğretmen hepimizi işte tahtaya falan kaldırıyor, neyse. Ben de deftere yazı yazıyorum. O anı hiç unutmuyorum bak. Deftere yazı yazarken benim de sıra arkadaşım var yanımda oturan. Benim saçımdan bir tane bit geldi, böyle defterin üzerine düştü. <laughs> Çok utandım ama bence yani bu anı, bakın şu anı silmek isterdim. Ve arkadaşım bunu gördü. Sınıftaki arkadaşlarım işte onlara rezil oldum. Ondan sonra ben zaten hemen koşarak çıktım sınıftan. Hiç öğretmen falan hiç bakmadım. Yani ağlamaya başladım direkt. Ağlamaya başladım. Ağlayarak okuldan çıktım ve ağlayarak eve gittim arkadaşlar. Annem bile şaşırdı eve geldiğimde. Dedi ki ne oldu falan dedi. İşte anlattım ona durumu. Kızım bir şey olmaz falan, işte ne olacak yani, normal sonuçta, sadece senin kafanda. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar, utandım yani. Gerçekten utanmıştım o zaman. Küçücüğüm daha ve arkadaşımın yanında rezil oluyorum, rencide oluyorum gibi bir şey yani. Yani o anı gerçekten silmek isterim bak. Gerçekten diyorum size, ciddi anlamda diyorum. O anı silelim arkadaşlar. Keşke olsaydı ama artık geçti gitti sonuçta. Ama o anı tekrardan yaşayacak olsam o anı yaşamamak isterdim arkadaşlar. Çünkü yani çıkarken de ağladım. Ondan sonra ertesi gün geldim. Yine böyle utangaçım, çekingenim falan filan. Herkes, sınıftakiler bana bakıyor. İşte dün nasıl gitti bu kız falan. Ay anlarsınız beni. Vallahi sizin başınıza gelse de mahvolurdunuz, öyle diyeyim. Evet, Pakistan'a ilk geldiğimde ne hissettim arkadaşlar? Bu da bir soru. Pakistan'a ilk geldiğimde arkadaşlar çok garip hissettim. Neden garip hissettim biliyor musunuz? Çünkü yani burası hiç Türkiye'ye benzemiyor.
Zaten Türkiye'ye benzeyemez. Buraya geldiğimde, ilk geldiğimde bakın çok tuhaf hissettim. Çok ilginç, böyle çok böyle yalnız hissettim. Hani oraya buraya bakıyorum, hiçbir yer Türkiye'ye benzemiyor. Yani hiçbir benzerliği yok. Tamamen böyle çok geride kalmış bir ülke. Bir de ilk geldiğim gibi hani böyle zengin bir yere getirilmedim yani. O, çok böyle normal bir mahalleye gelmiştim. O yüzden çok ama çok tuhaf hissettim yani. İşte nasıl bir ülke falan, öyle bir düşünce geldi aklıma ilk geldiğimde. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir soru. Eşim olmadan tek başıma dışarı çıkıyor muyum burada Pakistan'da? Çarşıya, pazara falan gitmişliğim var mıdır? Arkadaşlar ben eşim olmadan bir kere bile daha bu zamana kadar, bak 7 yıl oldu. Bir kere bile kendi başıma dışarıya çıkmadım. Ama bu benim kararım gerçekten. Dışarıya çıkmadım derken yani pazara ve çarşıya gitmedim arkadaşlar. Markete, çocukları kursa bırakmaya, okula bırakmaya, oraya buraya, şu siteyi bütün hepsini gezerim. Onda problem yok. Ama sitenin dışarısından çıkmaya korkuyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü gerçekten yani dünya çok kötü bir hale geldi. İnsanlar çok kötü. Yani ne bileyim hani korkuyor insan, endişeleniyor. O yüzden ben hiç kendim çıkmak istemiyorum tek başıma dışarı. Ama sitenin bütün her yerini gezer bilirim. Tek başıma da çıkarım. Hiçbir problem olmuyor. Ama siteden dışarı dediğim gibi korkuyorum gerçekten. Evet, yine Merve sormuş. Bu da çok güzel bir soru. Eğer Türkiye'den Pakistan'a alışveriş yapma gibi bir imkanın olsa nasıl bir alışveriş yapmak isterdin Neslihan? Neler almak isterdin? Vallahi keşke öyle bir imkanım olsa bak, gerçekten çok sevinirim. Özellikle hamur işi, kabartma tozu, işte vanilya falan filan filan. Bunların hepsinden alırım arkadaşlar. Eğer öyle bir imkanım olsa. Tüm kahvaltı çeşitlerini alırım. Sucuğuma kadar, salam, işte ondan sonra zeytin, peynir, tereyağı, işte ne aklınıza geliyorsa, kaşar peyniri, özellikle kaşar peynirini çok seviyorum. Bütün bu kahvaltılıklardan alırdım ve tabii ki de abur cuburlardan mutlaka alırdım. Çünkü buranın abur cuburları Türkiye gibi kaliteli abur cuburlar değil arkadaşlar. Çok böyle tadı hani kalitesiz markalar gibi, ne bileyim yani Türkiye'deki tat yok asla burada, öyle diyeyim size. Buranın tadı başka, oranın tadı başka diyeyim. O yüzden öyle bir imkanım olsaydı yeme içme genellikle alırdım. Bir de temizlik malzemelerinden alırdım Türkiye'den. Bunları alırdım.
Pakistan'da gördüğüm ilginç şeyler. Pakistan'da gördüğüm ilginç şeylerden sadece bir tanesini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. O da hemen söyleyeyim. Benim burada bir tanıdığım bir teyze var arkadaşlar. Bu teyze işte burada benim karşı komşum var. Buraya çalışmaya geliyor. Yani günlük temizlikçi burada. Karşı komşum da işte o teyzeyle biz arada sırada böyle sohbet falan ediyoruz. Ben onun kızını da tanıyorum. İyi bir teyze. Ondan sonra bu teyze arkadaşlar bana demişti ki hani işte kızımı evlendirmem lazım artık genç oldu falan. Var mı bir tanıdığınız işte eşinin arkadaşı falan var mı? İyi kalpli düzgün bir aile falan. Ben dedim ki var dedim. Ondan sonra baktık hatta buna söyledik teyzeye birisi vardı. Ama işte onun ilk evliliği vesaire olmuştu. Ondan sonra teyze dedi ki ama dedi benim kızım dedi yani başka şöyle söyleyeyim. Mesela bunlar Kürtse Kürtlerin arasında evlenmek zorundalar arkadaşlar. Türkse de Türklerin arasında evlenmeliler. Mesela Çerkezlerse Çerkezlerle evlenmeliler. Dedi ki eğer dedi ben başka bir şeyle ırkla evlendirirsem o zaman dedi bütün akrabalarım bana düşman falan olur. Bir de onların arkadaşlar adetlerinde bu teyzenin söylediğine göre işte kızdan erkek tarafı çeyiz istiyormuş. İşte dolap, yani ev eşyaları, işte motosiklet bile istiyormuş. Yani dedim ki bu ne görgüsüzlüktür dedim. Para bile istiyorlarmış kız tarafından. Yani sen kızı alacaksın, sen vereceksin çeyizini, sen düzeceksin her şeyini, yapacaksın, edeceksin. Adam gibi çalışacaksın. Tamam durumun olmaz onu anlarım yani az çok yaparsın ama kızdan istemek nedir yani? Benimle evlenmek istiyorsan bana şu kadar şu kadar şey al. Motosiklet bile aldırıyorlarmış. Yani şaşırdım o teyzeyi duyunca ve çok üzüldüm gerçekten. Çok üzüldüm. Yani en tuhaf ve en ilginç şeylerden bir tanesi bu. Bu çok zor bir soru arkadaşlar. Dün canlı yayında da söylemiştim. Hayatım bir şarkı olsa hangi şarkı olurdu? Hayatım bir şarkı olsa arkadaşlar, ben yoruldum hayat olurdu. İkincisi de şey olurdu. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Arkadaşlar Bu şarkı. <laughs> Bak gerçekten. Yani hem yorgunum hem böyle bir güneş parlıyor. Benim hayatım böyle çok karma karışık bir hayattı eskiden. Evlenince yerine yani hani oturtabildim hayatımı, öyle düşünüyorum. Ama şu anda da çok problemim var. Artık yoruldum, bıktım. Yani hemen artık istediğim bütün her şeyin olmasını istiyorum ama olmuyor. Tabii her şeyin bir vakti var. Sabırsızlık mı ne geldi bana? Öyle yani arkadaşlar, bunlardan birisi olurdum. Bunlardan birisi değil hatta, benim böyle bir sürü şarkı olurdu ya hayatımı size anlatmak isteseydim. Başka ne soru var Allah'ım, bitmedi mi ya? Evet, Mitan sormuş. Evet, her şey, yani gerçek adı Mitan'dı, unuttum. Aileni Müge Anlı'da görünce ne hissettin? Bu yaşadıklarında onların payı var mı? Valla ailemi Müge Anlı'da görünce çok korktum. Tırstım bir kere zaten. <laughs> Ödüm koptu. İkincisi de bu yaşadıklarımda tamamen onların payı var arkadaşlar. Ne yaşadıysam. Gerçekten yalan söylemiyorum. Yani ben eğer kaçmaya karar verdiysem, eğer buna cesaret ettiysem o küçük yaşımda, demek ki ben o evde huzursuzdum arkadaşlar ve bana o huzuru sağlayacak olan annem ve babamdı. Ama onlar küçükken bu huzuru sağlayamadılar. Hiç sağlayamadılar hem de. Benim hayatım küçükken de darbe, böyle hani darmadağındı arkadaşlar. Benim annemle babam bir kere yani çok anlaşmazlıkları olurdu. O yüzden o huzuru hissedemediğim için arkadaşlar, artık o evden kaçmak istediğim için yani ilk gördüğün sevgiye kapılıp gidiyorsun. Ondan sonra güveniyorsun ki hamdolsun benimkisi öyle kötü biri çıkmadı ama bu yaşadıklarımda tamamen onların payı var. Tamamen. Onu söyleyeyim size. Nefes sormuş. Issız bir ormana gitsen yanına alacağın 3 şey ne Neslihan? Issız bir ormana gitsem arkadaşlar yanıma alacağım 3 şey. Valla bir battaniye olurdu arkadaşlar. Bir çeken bir telefon olurdu yardım istemek için. Üçüncüsü de yemeklik olurdu. Yani ne olacak başka Allah'ını severseniz. Birincisi bir battaniye, hani kendimi işte altıma serip uyuyabilmek için ya da üstüme alabilmek için. İkincisi de bir telefonum olması lazımdı. Kesinlikle yardım istesem, yani yardım istemek için. Üçüncüsü de yemeklik olması lazımdı ve su olması lazımdı. Zaten bu yemekliğin içine giriyor da bunların olması lazımdı.
Evet. Yine Mitan sormuş. Doğumlarının en çok hangisinde korktun Neslihan? Vallahi doğumlarımın en çok hangisinde korktum? İkincisinde korktum. Şimdi diyeceksiniz ki birincisinde korkmadım mı Neslihan? Birincisinde neden korkayım ki? Bilmiyordum zaten. Yani doğum ne, nasıl yapılıyor, nasıl oluyor, nasıl ağrıyor. O hiçbir, yani o doğumda hissettiğim ağrının ben şu kadarını bile düşünmemiştim arkadaşlar. Ben düşünmüştüm ki hani böyle tamam ağrıyacak biraz, ondan sonra tamam doğum olacak. Öyle düşünmüştüm. Ama birincide bunu tecrübe ettiğim için ikinci doğuma çok ama çok korkmuştum. Yani o ağrıyı tekrardan hissedeceğim için, tekrardan zorlanacağım için çok korkmuştum. Gerçekten çok korkmuştum. Ama Rabbime şükürler olsun. Çocuklarım sağlıklı, bir problem yok. Doğumlarımı sağlıklı bir şekilde yaptım. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Evet. Arkadaşlar son soruyu sizlere okuyorum. Neslihan merhaba. YouTube'a nasıl başladın? Ve YouTube'a başlamak aklına nereden geldi? Son soruydu arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar aslında ben bu YouTube'dan para kazananlara falan hiç ama hiç inanmıyordum. Diyordum ki yalan yani, atıyorlar. Hani işte bunun reklamını yapıyorlar ama insanları kandırıyorlar, dolandırıyorlar falan diyordum. Ama YouTube'a başladıktan sonra ve gerçekten ben para kazanmaya başladıktan sonra bunun gerçek olduğunu anladım ve çok ama çok şaşırdım yani, inanamıyordum hala. Ama demek ki dedim ki buradan insanlar para kazanıyormuş. Nasıl para kazanıyorlar onu da anladım. Sonuçta her gün mesela ben kendimi söyleyeyim. Her gün her gün size video çekmek zorundayım arkadaşlar. Bu benim bir işim. Hep diyorsunuz ki Neslihan çalış. Ben zaten çalışıyorum. Ben buradan para kazanıyorum zaten arkadaşlar. Ben o videoyu mesela siz işe gidiyorsunuz, dışarıda çalışıyorsunuz. Her sabah kalkmak zorundasınız değil mi? Patronunuza hesap vereceksiniz. Ben de her sabah her gün bu videoyu çekmek zorundayım. Bunu anladım. YouTube'a nasıl başladım arkadaşlar? Biz şimdi Pakistanlı ve Türk çiftiz ya arkadaşlar. Pakistan Türk çifti. Benim Rana'nın Rahmet ablası var. Rahmet ablanın oğlu Asad abi biliyorsunuz zaten. O bize söylemişti bu fikri. İşte siz beraber video çekin. O zamanlar bizim durumlar bayağı kötüydü biliyor musunuz? Yani maddi olarak tamamen batık bir durumdaydık, öyle söyleyeyim. O yüzden böyle farklı farklı şeyler düşünüyorduk. İşte nasıl para kazanalım, nasıl halimizi, işte maddi durumu ortak bir duruma getirelim vesaire diye.
İşte Asad abi bize bu fikri verdi. Onun da bir kanalı vardı. O da YouTube falan çekiyordu eskiden. Ama sonradan bıraktı o. Bize dedi ki böyle bir video çekin dedi. Hani nasıl tanıştınız, nasıl yaptınız, nerede tanıştınız diye böyle bir video çekin. İnsanlar çok izler dedi. Ve bir gün biz Rahmet ablalara gittik arkadaşlar. Asad abi bizi ansızın koltuğa oturttu. Dedi ki oturun dedi, sizin videonuzu çekeceğim. Biz hiç kabul etmiyorduk. Diyordu ki hayır ben konuşamam, ben yapamam, ben edemem, olmaz falan. İşte ben ne konuşacağımı bile bilemem. Zaten ilk videomuzu biliyorsunuz, çok kötü, çok berbat bir video. Aşırı berbat bu arada. Yani sanki Türkçe konuşmayı bilmiyor gibiyim hani. <clears throat> O şekilde bizi oturttu. 2-3 kere deneme yaptık. Dördüncüsünde tamam videoyu çektik arkadaşlar. Videoyu çekince de bizim bir tane kanalımızı açtı. Bize kanal açtı kendisi. Ayarlarını yaptı, düzenledi falan. Videoyu paylaştık biz. Bu şekilde YouTube'a başladık arkadaşlar. Yavaş yavaş insanlar bizi izledikten sonra Pakistanlar izliyordu. <clears throat> Dedim ki yani çok güzel yorumlar geliyor. Bizim de hoşumuza gidiyordu. Bize sorular da geliyordu ilk zamanlar. Ondan sonra biz böyle hep video çekmeye başladık. Biz böyle video çekmeye başlayınca zaten bir gün biliyorsunuz ki aha evet, ondan sonra röportajımız oldu. Röportajdan sonra bir sürü kanal bizden röportaj aldı arkadaşlar. Röportajdan sonra biz Türkiye'de gündem olduk. Türkiye'de gündem olunca arkadaşlar bir süre sonra benim para kazanmam aktif oldu. Para kazanmaya başlayınca da dedim ki ben madem buradan az çok para kazanabiliyorum, yani kazanayım en azından video çekeyim dedim. Ve böylece YouTube'a başlamış olduk arkadaşlar. Hepinize sorularınız için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten müthiş sorulardı. Şu sorduğunuz sorularda en tuhafı ve en utangacı bence benim bu en kötü silme anımı. Ona çok güleceksiniz eminim. Ama gülmeyin ya, utanırım şimdi. Yani hepimiz sonuçta insanız arkadaşlar. Küçükken öyle bir olay oldu. O zaman arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kendinize iyi bakın. Benden istediğiniz farklı videolar varsa lütfen yorumlara yazın. O zaman görüşürüz.